Sevgili seyirciler, Elazığ İş Kadınları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, İl Protokolü, Sivil Toplum Kuruluşları, şehit aileleri, gazi ve gazi yakınlarının katıldığı bir iftar yemeği verdi. Sultan Sarayı'nda gerçekleştirilen iftar yemeğinde semazen gösterisi ve ney dinletisiyle iftar yapan davetliler güzel bir iftar akşamı yaşadılar.
Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık tarafından Sultan Sarayı'nda iftar yemeği verildi. Profesör Doktor Açık tarafından verilen iftar programına Elazığ Valisi Muammer Erol, AK Parti Milletvekili Şuay Alpay, Belediye Başkanı Süleyman Selmanoğlu, Cumhuriyet Başsavcısı Musa Çatal, Adalet Komisyonu Başkanı İsmail Sezgin, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kudbettin Demirdağ, Baro Başkanı Adnan Demir, Vali Yardımcıları Ercan Çiçek ve Tarık Bahadır, Emniyet Müdürü Ayhan Buran, Baskil Kaymakamı Mustafa Ünver Büke, Özel İdare Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu, AK Parti İl Başkanı Ejder Açıkkapı, İl Müftüsü Peyami Güngör, Daire Müdürleri, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Şekerdağ, Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumandağ, Sivil Toplum Kuruluş temsilcileri, dernek başkanları, şehit aileleri, gazi ve gazi yakınları ile çok sayıda davetli katıldı. Geniş katılımla gerçekleştirilen iftar yemeğinde ezan okunmasına dakikalar kala İl Müftüsü Peyami Güngör tarafından iftar duası yapıldı.
Senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin vermiş olduğun nimetlerle iftar ettik. Bizleri senin nimetlerini, kadri kıymetini bilenlerden eyle ya Rabbi.
Hafız Zülfü Uçar'ın seslendirdiği ilahiler eşliğinde iftar yapan davetliler yapılan dualar ve sohbetlerle de keyifli bir akşam geçirdi.
Nur üstüne nur yağar, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
Ney eşliğinde çaylarını yudumlayan davetliler semazenlerin yaptığı semah gösterisiyle de Ramazan ruhunu yaşadı.
Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah, hay kalbi zikrullah, la ilahe illallah.